Bugün sosyete mantısı yapacağız. Önce sıvı yağımızı birazcık döküyoruz. Yarım kilo kıymamız var. Önce kıymamızı biraz suyu çıkana kadar kavuruyoruz. Kıymamız kavruldu. Suyunu çekti. Şimdi ince doğranmış bir büyük boy soğanımızı ilave ediyoruz. Bir adet büyük boy soğan. 5-6 tane de ince biber. Kıl biber. Bunları da karıştırıyoruz. Biber ve soğan da ölecek şekilde hafif hafif kavruluyor. Soğan ve biberlerimizi koyduktan sonra domateslerimizi küçük küçük küp küp doğradığımız domateslerimizi de ilave ediyoruz. Bir tutam tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz pul biber, biraz karabiber. Baharatlarıyla beraber domatesin de suyuyla güzelce harcımız pişiyor, iç harcımız pişiyor. Şimdi diğer harcımıza geçiyoruz. Yufkalara süreceğimiz harcımıza 2-3 kaşık yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Bunları güzelce çırpıyoruz. Yufkamızın iç harcı bu. Yufkamızı açıyorum. Şimdi yufkamızı keseceğiz. İkiye katladık. Ortadan ikiye bölüyorum önce. 3, 6 eşit parçaya böleceğiz. Evet, 2, 4 ve 6. Yufkalarımızı hep bu şekilde kesiyoruz. Şimdi yufkalarımızı sarma işlemine geliyoruz. Yufkalarımızı 6 eşit parçaya böldük. İçine yaptığımız harçtan, yoğurtlu, sıvı yağlı ve yumurtalı harçtan sürüyoruz.
Kıymalı iç harcımızdan, kıymalı iç harcımızı bu arada soğuttuk. Yanlarını hafif şöyle katlayıp gül böreği şeklinde sarıyoruz. Ve tepsimize diziyoruz. Böreklerimizi sardık. Şimdi yumurtasını sürüyoruz. Böreklerimiz hazır. Yumurtalarını sürdük. 200 derece önceden ısıtılmış fırında 25 dakika pişiriyoruz. Mantımızın sosunu yapıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar salçamızı, biraz sıvı yağ dökerek kavuruyoruz. Evet, böreklerimiz pişti. Servis tabağına alıyoruz. Sıcak sıcak servis yapacağız. Hazırladığımız sarımsaklı yoğurtumuzdan üzerlerine ve hazırladığımız sosumuzdan, salçalı sosumuzdan sıcak sıcak ve arzuya göre de üzerine nane serpebilirsiniz. Mantımız hazır. Sosyete mantımız hazır.